Ayda bir iyi bir kovboy, her ay duş almalı. Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, yeni bir vlogla karşınızdayım. Şu an evimdeyim, Mecidiyeköy'de evimdeyim arkadaşlar. Hatta kamerayı çevirmesem sizin psikolojik sağlığınız için daha iyi olacak. Şimdi e, Mecidiyeköy'den çıkacağız, Karaköy'e gideceğiz. Bildiğiniz üzere Küp Deposu yeni tişörtler çıkardı İskender abiniz. Çok güzel tişörtler çıkardı, doğru. Oraya gideceğiz. Mustafa Bey, İskender Bey ve ben e, bir çekim organize edeceğiz. Bende tişörtler var. E, yeni kameramız, yeni vlog kameramızda şu an başladım zaten çekmeye. E, face tracking vesaire var. Bununla vlogu çekeceğiz bugün. Karaköy'de ne var diye soracak olursanız yarışmaları yaptığımız Bankacılar Sokağı'nda çok güzel binalar var. Binaların artın, alt, alttaki sokakta ve ara sokaklarında çok güzel grafitiler var. Deniz kenarı var ve e, Haliç Köprüsü'ne de gidebiliriz belki durumumuza göre. E, birkaç sosyal medya için fotoğraf çekeceğiz. Progresi de size böyle paylaşacağım.
Şey var ya, ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Ne, biliyor musun onu kanalı?
Yok maalesef.
Bilmiyor musun? Onlar da kullanıyor.
Mustafa abi bir selam ver vloga.
Aynısı. Efendim selamlar. Mert'le buluştuk. Buluşabildik.
Mecidiyeköy'deyiz.
Mecidiyeköy'deyiz. Metroya gidiyoruz. İskender gitmiş.
İskender Bey gitti.
Yüzüncü çözümün yetmişinde falandır muhtemelen. Biz de ona atar.
Averaj yüz mü atıyor küçük?
O biz gidene kadar muhtemelen atar avaraj yüz.
Her gün yüz, averaj yüz atsa bence world class olur bana kalkana kadar.
Her gün.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Eyvah. Biraz daha.
Büyük, büyük düşünüyoruz. Büyük düşünüyoruz. altı çarpı altı çalışmaları devam ediyor arkadaşlar. Ee, yeni serimiz hızlanıyorum.
Işık basabilirim.
Yorumun büyükle yazıyoruz. Yorum yapıyorum çözümleri. Averaj beş yapıp.
Değil misin?
Evet.
İyiymiş bak, o iyiymiş.
Yakın dönemde setup'ı kurdum gençler. İskender abinizden display ile timer alacağız bugün. Eski yarışmalarda kullandığımız display ile timerları.
Bugün güzel çekimler de yapacağız. Bakalım.
Evet. Bu backstage kamerası olarak çok güzel olacak.
Benim halı saha da var.
Senin halı saha var. Halı sahayı artık sen kendin ver.
Ben kolumu çok tutamayacağım ama böyle.
Ver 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 ver. Ben aldım. Nasıl alıyor değil mi?
Ya ha okey.
Alıyor mu şu an?
Ha ha.
Konuşacağım.
Dur şu an konuşma oğlum, deli misin ya? Tamam, hatırladım.
Öpüşmeliyiz. Aynen öyle. Bir P O V öper misiniz kamerayı?
Oh.
Bundan sonra yayınlarımda kullanacağım Küp Deposu'na Allah razı olsun. Muhteşem insan. Şahane insan. Bıyığına kurban. Thanos yanında İbrahim Tatlıses kalır İskender abinin.
Gücünü şey yapıyor, buraya saplıyor, tamam mı?
Evet, şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çekim ön hazırlıklarını. İskender Bey de bir selam verirse vlogumuza çok seviniriz.
Cemcim, e, biz bu işte zirveyi temsil ediyoruz.
Dur çok oynaşma, odak yapmadım çünkü. Ha.
Şey var ya, aşağıda seksen liraya gördük. O gözlüğü alalım.
Şey var ya. Allah Allah.
Ben matını gördüm ilk defa da çok beğendim. Matını istiyordum çünkü. Belki Turkish lirada gözlük alacağız. Evet, şu an çekim partına geçiyoruz. Mustafa Çamlıca ile aşağı ineceğiz. İskender Bey burada çalışmalarına devam ediyor. Videonun girişi bu, biliyorsun değil mi şu an?
Telif yiyeceğim müzikten.
Şimdi yukarı kattayız. Kamera mı açık? Tamam tamam, sıkıntı yok. Bir bana unutturma, rov ayarını şey yapacağım. Evet. Karaköy'deki çekimlerimize başlıyoruz. Çantamızda tişörtlerimiz var.
Senin sesin duyulmayacak ki.
Tamamdır. Şimdi geliyordur bence. Tişörtlerimiz çantada. İlk olarak bu havayı kullanabilmek için bir güneş gözlüğü alacağız. Güneş gözlüğü için vazgeçilmez adresim Eminönü Karaköy. Her zaman işportacılar abi.
İşportacı her zaman. Devam.
altı ay kullanırsın. altı ayda bir kaybedildiğinde. Şimdi kamera arkasında olan Mustafa Çamlıca'yla
Mat falan filan bir şeyler dedi.
şu gözlüğü beğendik gençler.
Sabahtan beri kafamı ütüledi.
Şimdi bu gözlüğü deniyorum. Zara yapmışlar kısacık bak.
Now you talking. Güzel.
Oldu değil mi?
Allah Allah, tamam.
Mat işte, mat farkı bak, parlar da ne kadar farklı.
Güzel güzel.
Bundan alacağız abi, bir bakınıyoruz ama bir gözlük alacağız. Mat bu. Parlak bu bak. Sen bunu beğenmedin. Uşak, uçaktan önce denediğim.
Tak bakayım. Yok abim. Yok mat.
Duruşu çok farklı değil mi?
Mat çok başkaymış evet. Bir bak bakayım bana. Harikasın.
Şöyle bir şey mi alsın? P V C olarak.
Şöyle bir şey mi alsam?
Ne ama
Renk, renk, renk.
Mustafa abi şunu deneyeyim.
Ya bir şey değil mi? Yuvarlak gözlük de bana bir gidiyor, bir gidiyor ama ben hiç sevmiyorum.
Hadi ya. Şunu bir deneyeceğim.
Ha, bu da senin tarzlarından evet. Hiç sevmem ama sana yakışır yani. Ha işte.
Oldu mu?
üç D gözlüğü buyur. Buyur, sinemaya girecek. Yok yok, sen bunu al.
Bunu alacağım. Bunu bu daha bu daha kaliteliymiş yalnız, haberin olsun.
Bunlar ekstra şu an.
Bak. Evet, kamera gözlüğümüzü aldık Mustafa Çamlıca'yla. Şimdi parasını ödeyelim ve çekimlere geçelim inşallah.
Hadi.
Evet, şimdi çekimin birinci roundu bitti. Şu tişörtümüzü ters döndüğü için gösteremiyorum. Ee, Akan dört çarpı dört olan küpün, küpün dört, Akan dört çarpı dört olan tişörtü çektik. Mustafa abimiz Allah razı olsun. Eline ayağına sağlık. Şöyle bir Tekvando Show. Şöyle fotoğraflar gençler.
Ta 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 ta.
Yapabilirim. Şöyle grafitili yerlerde çektiği renkli bir tişört olduğu için dostlar. Küp deposu.
Renkli bir çekim oldu.
Şeyde zaten detaylı bir şekilde görürsünüz inşallah küp deposu sayfasında.
Şu mesela money shot bence. Çok güzel. Çok model gibi olmuş. Ama adamın iltifatı bile. Bin çok baba.
Bir bölü bin çok mu? E çok çeksin.
Çatırda çok.
Çok çeksin.
Yo, yedi çeker ki en fazla makine. Şöyle köşede yapıyorum.
Ne yiyeceksin? Bak. Benden seç. Göster. O olmaz. Sen tom, tom, tombuk göster. Doyar mısın ondan?
Bak kardeş. Hoca, hoca. Hoca, hoca. Evet, şimdi çekim hale devam ediyor. Sadece şu an kameranın arkasında normalde olduğu gibi, günlük hayatımda, iş hayatımda olduğu gibi ben varım. Ee, İskender abimizin bu kamerayla slow motion bir görüntüsünü çektik. Umarım beğenirsiniz. Ee, güzel bir edit olacak inşallah. Şöyle bir yarışma setup'ı yaptık. Bunu ben evime götüreceğim. Şöyle çevireyim, kamerayı şey yapayım. Şunu evime götüreceğim. Güzel bir masa dizip İnşallah artık çözümleri kaydetmeye kullanacağız.
Beyler elinize sağlık. Güzel gündü, güzel çekimdi. Daha fazla kalmak isterdim de biliyorsunuz. Ş- hayat şartları. Buna da alışmak lazım. Cuma günü sabah erkenden gelirim.
Evet, çekim dolu bir günün sonuna geldik.
Bir hafta önce bir kameramız vardı.
İskender Arzalı.
Şimdi e, dört tane bende var. Hatta üç bende, iki. Şimdi bende bir Ycam var. Bir GoPro üç Black var. Bir tane de Sony N X beş R var bir hafta öncesine göre. Sende bir GoPro üç Silver geldi. üç Plus Silver.
Evet.
Bir de ne geldi sana? D J I Osmo geldi. Bir de Canon'ın vardı. Toplam altı kameraya ulaştık bir hafta öncesine göre. E, kamera setupları yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yarışmalara daha fazla kamera ve daha fazla profesyonel çekim ve e, içerikleri toplama planımız var. Bunlara yavaş yavaş e, hazırlanmaya başladık. Kısmetse e, iki bin yirmi üç e, itibariyle bütün çözümlerin tamamını kayıt altına alıyor olacağız. Yani herhangi bir şekilde bir sorun olduğunda videolarla müdahil duruma geleceğiz. Videolarınızı çekiyor duruma geleceğiz. Bu videolara da ulaşabilir misiniz? Bilmiyoruz, bakacağız.
En yakın zamanda yeni içeriklerle, yeni oyunlarla karşınızda olacağız.
İşine biliyorsun. <laughs>
Evet, Karaköy'den hepinize iyi akşamlar dostlar. Biz kameracılar çarşısına gidip günümüzü burada noktalayacağız inşallah. Ne diyorsun seyircilerimize?
İnşallah.
İnşallah. İyi akşamlar.
elli lira babacığım.
elli lira mı?
<laughs>